Değerli dostlar, herkese merhaba. Fiat Ducato iki bin iki model aracımızın ee, karavan haline getirmiştik. Ve şimdi sizlerle ee, neler yaptık? E, yani kısaca bir e, karavan turu yapmak istedim. E, şimdi isterseniz yavaşça e, size anlatmaya başlayayım. Neler yaptığımızı, e, sizin yorumlarınızı da alayım bu konuda. Şimdi ön taraf e, hiçbir şekilde ellemedik. Şu an bu arada kamptayız biz de. İlk kampımız. E, ön taraf bu şekilde, sadece arayı perdeyle ayırdık. O da e, bu perdenin şöyle bir e, güzel yanı var. Hem mahremiyet sağlıyor, arayı bölüyor. Hem de burada çok cam olduğu için, her tarafı cam olduğu için burası acayip derecede ısınıyor arkadaşlar. Hem de o sıcaklığı bir nebze olsa bu tarafa geçirmiyor. Yani bir e, arada gölgelik gibi olmuş oluyor. Bu arada buraya ben bir tane geri görüş kamerası takmıştım. Prina marka. Hem e, önü çekiyor, hem içeriği çekiyor, hem arka tarafı çekiyor. Çok memnun musunuz derseniz Prina markasından çok memnun değilim. Yani ucuz etin yanisi misali veya fiyat performans ürünü diye denilebilir. Çok anlı şanlı bir şey değil. Almışken iyisini alın derim. Bu markayı da çok fazla önermem. Şimdi değerli dostlar, burayı kapatalım. İçeriye geçelim yavaştan. İlk girişte bizim aracın şöyle bir, hemen kapı başlamıyor. Şöyle bir yer var bizim. Bu yeri de şöyle değerlendirdik biz. Buraya klima koyduk. Bu klima e, akü ile çalışıyor ama çok uzun süre çalışmıyor. yüz otuz amper bir akümüz var. Ee, yani bunu dışarıdan elektrik aldığımız zamanlarda kullanacağız. Öyle söyleyeyim. Arkada bir tane hortumla e, su çıkışı var. Ayrıyeten e, şurada gördüğünüz gibi bir de menfezi var bunun.
Havalandırma çıkışı. Şöyle detaylı göstermeye çalışayım. Buralarda da bir şeyler var. Neyse, bu alanı biz bu şekilde değerlendirdik. Üstünü masa gibi yaptık. Ve da, daha sonra üstüne de görüyor musunuz bilmiyorum ama televizyon koyduk. Bu şekilde. Yani burayı öyle değerlendirdik. Hatta bu alan bizim için şöyle bir şey de olanak sağladı. Burayı biz L şeklinde tasarladık. Bu şekilde. Yani ben buraya uzanabiliyorum, yatabiliyorum. İşte hanım çocuk buraya oturup kahvaltı yapabiliyorlar. Yani burası rahat bir alan oldu. Öyle söyleyeyim. Yani bir kişi de burada yatabiliyor. Özellikle ben yatıyorum burada. Öyle düşünmüştüm. Karşıda penceremiz var. Pencerenin e, sinekliği, perdesi var. O şekilde. E, duvarlarımızı ve tavanı ahşap lambir yaptık. Bu üründen memnun olmayanlar var mı bilmiyorum ama ben çok memnunum. Çok sağlam bir ürün. Öyle söyleyeyim. Yukarıda spot lambalarımız var. İçeriye daha fazla girmeden hemen dışarıda birkaç yeri göstermek istiyorum. Arkadaşlar burada bizim su girişimiz var. Şurada görüyor musunuz? Evet. Şurada bizim bir su çıkışımız var. Şu an hidrofor kapalı olduğu için akmıyor ama hidroforu açtığımızda gayet güzel. Çok kullanışlı bir şey arkadaşlar. Ayağınızı ayağınızı yıkayın, elinizi yüzünüzü, yani içeri girmeden işinizi. Burada da bir elektrik girişimiz var. Bu elektrik girdiği zaman bizim bütün sistem off oluyor. Burayı biraz daha toparlayacağım. Eksikliklerim var. Sigortamız var. İnvertörümüz var. Akümüz var. Su girişinin hortumu, iki yüz litrelik su depomuz var. Buraya giriyor. Ee, daha sonrasında su tesisat buradan ilerliyor. İşte e, lavaboların giderleri gördüğünüz gibi buradan aşağı doğru gidiyor. Ve geri kalan alanımız bizim. Yani buraya ben çantamı koydum. Benzin, mazot de, şey e, yedek depomu koydum. Ne bileyim işte burada su bidonumuz var. Yedek tüpümüz var. İşte sandalye masamız var. Onları buraya yine koyuyoruz. Bu alanı böyle güzel bir şekilde kullanıyoruz. Bayağı da geniş bir alan arkadaşlar burası. Bilmiyorum oradan nasıl görünüyor ama çok kullanışlı bir alan. Hemen üstünde <clears throat> yatağımız var. İki kişilik. İçeriği daha sonra anlatacağım size demiştim. Şöyle yapalım. Daha sonrasında bir diğer tarafını da göstereyim. Bir şey yok ama aracın etrafında görmüş olursunuz. Şu açıdan da size göstereyim. Şöyle.
Aracımızı merak edenler için Fiat Ducato. Bu on yedi artı birlik bir araçtı, minibüstü. Bunun içini komple soyup tekrar yalıtımını, izolasyonunu, kaplamasını yaparak. Şimdi arkadaşlar ben şeyi göstermedim. Öbür tarafa döndüm ama burada bir menfezimiz var. Bir tane aydınlatmamız var. Bunu e, şeyden geçmedi arkadaşlar, bu T S'den geçmiyor. Sanel marka mı ne e, aydınlatma istiyorlarmış. E, yani belgeli bir aydınlatma istiyorum. Bu belgesiz bir aydınlatma. Ben T S'den sonra tekrar geri taktım bunu. Sorun olacağını zannetmiyorum. Olursa yine sökeriz, yapacak bir şey yok. Çünkü çok pahalı Saneller vesaire. Bir de burada menfezimiz var. Bu menfez de şey için, tüp için. Tüp için açmıştım bu menfezi fakat altta da olması gerekiyor denildi. Yani yanda olmaması, yanda olmasının bir önemi yok dediler. Altta olmalı, altta da bir delik açtık. Yani iki tane havalandırmamız var. Ayrıyeten bu tabi e, arkası, tezgahın arkası, yani mutfak tezgahının arkasında altında tüp var. Arkası komple boş olduğu için e, ayrıyeten buzdolabının menfezi olarak da işlev görüyor. Yani arkadan hava girişi yapıyor. Ben diğer menfezi göstermeyi unuttum. Hemen şu yukarıda da bir diğer menfezimiz var arkadaşlar. Bu da banyonun menfezi. Camları folyo ile e, kapladım, körledim. Farklı yöntemler de olabilir, bilmiyorum. Körledikten sonra altında yalıtım var tabi. Üstünde kaplama var. Yani şu kaportadan çok bir farkı yok. Öyle söyleyeyim sizlere. İçeri giriyorum arkadaşlar. Biraz da içeriği anlatayım size neler yaptığımı. Yani bir, belki size bir örnek olabilir. Belki beğenmezsiniz, bilmiyorum ama yani bizim elimizden geldiğince böyle bir şey yapmaya çalıştık arkadaşlar. Şimdi şurayı size bahsedeyim. Ee, şu alan yüz yetmiş santim gibi bir e, daha fazla, pardon yüz yetmiş sekiz santim falan geliyor. O da yani bir kişi uzanabiliyor. Şuraya iki kişi oturabiliyor. Şurada da bir tane bizim mobil bir masamız var. O da e, şu an dışarıda. Onu da buraya koyuyoruz veya kaldırabiliyoruz. O da çok büyük bir şey değil. Ama üç kişi rahatlıkla yemek yiyebiliyoruz. Şurada bir gözümüz var bizim. Bu e, aracın normalinde burada bir göz vardı. Ben bunu ahşap kaplama yaptım. Bu şekilde anahtarlı açılıp kapanan bir... Şu an bizim burada erzağımız var. Makarnamız, ekmeğimiz. Şimdi e, şöyle hemen bu tarafa dönelim. Dediğim gibi şurayı biz masa olarak da kullanabiliyoruz. Değerli dostlar, burada hemen oturma bölümünün karşısında mutfağımız var.
Hemen arkasında yatağımız var. Yan tarafında da banyo tuvaletimiz var. Değerli dostlar, burası yatak alanımız. En arka bölüm. Şöyle göstermek istiyorum. Burası en arka taraf. Burada iki kişi rahatlıkla yatabiliyor. Bu yatağın ölçüsü de yüz yirmiye yüz yetmiş iki falan gelmesi lazım. yüz yetmiş üç falan gelmesin, gelmesi lazım. Yani çok uzun boyluysanız zor ama e, yani yüz yetmiş beş santim boyunuz varsa e, sığabiliyorsunuz, öyle söyleyeyim. Hemen mutfağımı size göstermek istiyorum. Burada dolaplarımız var arkadaşlar. Şurada arkadaşlar bizim işte aydınlatma şeyler var. Üstüne de yazdım ben. Dışarısı, içerisi, oturma, banyo, yatak diye. Yatak başı, oturma alanı. Buraya bu internette satılan bir şey. İşte dışarının derecesini gösteriyor. İçerinin bir kabloyla dışarıya götürdüm. Dışarı şu an yirmi beş, içerisi yirmi dört diyor. Saati gösteriyor vesaire. Arkadaşlar burada da ocağım var. İkili ocağım var. Burada musluğum var. Hemen size göstereyim. Şuradan şuraya da arkadaşlar şöyle yaptım. Bakın e, şuraya hidroforu açma kapama tuşu. İşte su göstergesi var burada. Kirli su. Şu an kirli su neredeyse dolmak üzere. Temiz su da yüzde kırklarda şu an. Burada panelimiz göstergeleri var. Hidroforun da tuşu var. Bu hidrofor tuşuna bastığımızda su geliyor. Yalnız şöyle hidrofor suyunu varsayalım ki açtık. Su geliyor şu şekilde. Burayı kapattığımızda bakın hidrofor da devre dışı kaldı. Çalışmayacak şimdi. Gördünüz mü? Tekrar açıyorum. Su geliyor. Kapatıyorum. Hidrofor da kapatıyor. Ha ne olur ne olmaz diye biz hidroforun buraya tuş da koyduk. Bastığımız zaman tamamen kapatmış oluyoruz değerli dostlar. Mutfağımız böyle yüz, yüz on ya da yüz yirmi santimlik bir tezgah. Altında yine dolaplar var. Onları da hemen size göstereyim. Tabi biraz burası karışık arkadaşlar. Hemen lavabonun altı burası. Buraya kapkacak ne varsa koyduk arkadaşlar. Burayı da böyle değerli. Tüp de burada. Bu piknik tüpü dedantörü ocağı çalıştırmak için. Bu piknik tüpü bayağı uzun götürüyor arkadaşlar. Yani büyük tüp değil de küçük tüp tercih ederseniz daha avantajlı olur diye düşünüyorum. Bizi bayağıdır götürüyor. Bunların hepsi kilitli, muayeneden geçmiyor yoksa. Hep dolapların hepsinin kilitli olması gerekiyor. Banyomuzun da aynı şekilde kilidi var. Bu arada banyomuzun ölçüsü yetmişe seksen arkadaşlar. yetmişe seksen. Bizim için ideal. Bir tane lavabo var içerisinde. E, kullanışlı. Öyle düşünüyorum. Zaten çok vakit geçirdiğimiz alanlar olmadığı için olması yeterli oluyor. Bir de şu alanı size tekrardan göstereyim.
Şurada da bizim, hemen döndürüyorum arkadaşlar. Şurada da bizim depolama alanımız var. Hemen altı görüyorsunuz boş. Şu an dolduramadık yani. Yani ben burada çok dolaptır. Bu da açılıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen size. Şu şekilde. Yani her yere dolap yapmanın çok bir manası yok. Oturduğunuz alanların altı oluyor. Boş bulduğunuz her yer dolap görevi gö- görüyor zaten. Ne bileyim arkadaşlar, işte raftır vesaire çok gerekli olan şeyler değil. Yani her yer her şey her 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 yere her şey koyulabiliyor. Biraz rahat olmanız gerekiyor. Bu şekilde. İstediğim zaman önü de açtığımızda daha tabii ferah bir alan oluşuyor burada. Şu şekilde. Görüyorsunuz. Burada da çocuğun kıyafetleri var. İşte fazlalık eşyaları öne daha yatıyor. Bir kişi daha yatar arkadaşlar burada yani. Yani yatmak isteyen yeter ki. Biliyorsunuz çadırlarda vesaire yatılıyor, kalkılıyor veya yattık kalktık. Hani ne kadar konforlu olduğunu siz düşünün ve burayı düşünün yani. Onun için zaten e, karavan yapan veya işte ne bileyim alan kişiler de kamp yapan insanlar veya yapmaya hevesli olanlar, çadır yapmaya hevesli olanlar işte çadırdan çok çok rahat. Biz bu şekilde bir şey yaptık. Buzdolabımız var. İşte ne bileyim ocağımız var. iki yüz litre su depomuz var. yüz litre gri su depomuz var. Yani elimizi yüzümüzü yıkadığımız sular hep aşağıya gidiyor. Mahir Ali oğlum hoş geldin. Ne aldın sen yine ya? Nereye gidiyorsun? Dolaptan ne aldın? Gel buraya. Kaçma. Yakalarım seni. Evet arkadaşlar, yani benim anlatacaklarım bu kadar. Yavaştan çıkalım karavanın içinden. Bana sormak istediğiniz bir şey varsa e, memnuniyetle cevaplarım. Çok fazla anlatacağım bir şey de yok arkadaşlar. Yani sonuçta bir şeyi yeniden keşfetmedik. Olan bir şeyin üzerinden anlatıyorum. Yani herkes yapabilir. İsteyen herkes yapabilir, o kadar söyleyeyim. Yani çok zor bir şey değil. Fakat ciddi bir emek, zaman, e, biraz da maliyet isteyen işler. Yani buradan yapacak arkadaşlara şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. E, yardımcı olabileceğim arkadaşlara da seve seve yardımcı olurum. Dediğim gibi atla deve bir şey değil. Birçok malzeme her yerde var. Alternatifler de var bütçenize göre. Sizler de yapabilirsiniz bence. Biz muayeneden geçtik. Ruhsatımızı değiştirdik. Şu an resmi olarak aracımız her yere gidebilir vaziyette.
Ben şeyden de bahsedeyim arkadaşlar. Onu unut, videoyu kapatmadan onu unuttum. Ee, güneş panelimiz var iki yüz watt monokristal. Ee, bu yeterli mi derseniz e, ucu ucuna kurtarıyor diyebilirim. E, yüz otuz amper jel akümüz var. bin iki yüz watt. Ee, tam sinüs değil bizim e, invertörümüz. bin iki yüz watt e, invertörümüz var. E, bir de şarj otuz amperlik şarj kontrol ünitemiz var. Az önce göstermiştim. Yani bu sistem buzdolabını çalıştırıyor. Tabi uzun vadede nasıl olur bilmiyorum. Ben e, daha birkaç gündür kamptayım. Şu an çalıştırıyor sürekli. Tabi e, evin önünde de denedim, üç dört gün buzdolabını açık bıraktım tüm şeyi. Geldiğimde tek yine çalışıyordu. Buz gibiydi. Buz yapmıştı hatta. Yani ucu ucuna kurtaran bir sistem, öyle söyleyeyim. Sizin imkanınız varsa çok rahat, yani biraz daha rahat edeyim derseniz iki tane güneş paneli, iki tane e, yüz elli amper olabilir veya bir tane iki yüz amper olabilir. E, benim buzdolabım da iki yüz yirmi ile çalışıyor arkadaşlar. İki, yani on iki volt şeyi değil, çevrilmiş değil. E, ben bu şekilde kullanıyorum. Soğutmasından memnunum. Tas yani e, yetmiş üç watt falan çekiyor. Çok e, büyük bir enerji de çekmiyor aslında. Yani bu şekilde arkadaşlar. Çok fazla e, diyeceğim bir şey yok. Oturma planını gördünüz. Yatma alanı ar- arkadan. Başka da diyeceğim aklıma gelen bir şey yok. Yine aklıma gelirse başka videolarda anlatmaya çalışırım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan e, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.